Merhaba arkadaşlar. Bugün size A101'de satılan indirimli ürün Colgate diş macunu ile ilgili bir video paylaşıyorum. A101'de 10 liralık ürün alındığında 7 liraya düşüyordu arkadaşlar. Normalde diş macunlarının fiyatı yükseldi. Bunun tam fiyatını hatırlamıyorum ama 7 liraya düşüyordu arkadaşlar. A101'de diyelim ki 10 liralık ürün aldınız. Bir tane indirimli ürün satın alma hakkınız oluyor. Diyelim ki 30 liralık ürün satın aldınız. O zaman 3 tane indirimli ürün satın alabiliyorsunuz bu şekilde. Ben Colgate diş macunu kullanıyordum zaten arkadaşlar. Bu şekilde pratik kapağı var arkadaşlar. Sizlere A101'de satılan Colgate diş macunu ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.